Böyle kafe mafeydi, böyle o tarz bir şeydi.
İstanbul'un geneli böyle tabii, alıştık bunlara, normalmiş gibi geliyor aslında değil.
Sarnıç binası on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir yapıdır. Mabeyinci İbrahim Paşa'nın Beylik Bostanı içerisindeki yalıya aittir. bin dokuz yüz ellili yıllarda yapılan kamulaştırma sonucunda, e, Sarnıç binasının yakınlarındaki karakol binasının ve yalının günümüze ulaşmadığı bilinmektedir.
Burası on dokuzuncu yüzyılda yapılan ve uzun yıllardır nargile kafeler tarafından işgal edilen tarihi Bebek Sarnıcı. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu tarihi alanı yeniden İstanbullularla buluşturmak için başlattığı çalışmalarını tamamladı.
Hep çeşitli yerlere kiralanıyorduk. Kafe, restoran, işte en sonunda feci bir şekilde bir nargileci halindeydi. Şu anda halka açık olması tabii ki bizler açısından çok önemli. İstanbul için çok büyük bir değer olduğunu da düşünüyorum.
Sarnıç yapısının gerek iç mekanında gerekse cephelerinde yer alan niteliksiz kaplamaların, içeride iki adet V C ve benzeri ekler ve mobilyaların sökümleri yapılmıştır. Dış cephede eksik tuğlalar, taş kaplamalar tamamlanmış ve ahşap kapılar takılmıştır. İ B B Fen İşleri Daire Başkanlığı, Yapı İşleri Müdürlüğü'nce Bebek Sarnıcı özgün hale getirilmiş olup sanat galerisi olarak da kullanılması planlanmıştır.
Bu alandaki ilk etkinlik olan Yol Alper Aydın sergisi Ekim ayının sonuna kadar sanatseverlerle buluşacak.
on altı milyon için çalışıyoruz.